AZAFLI Hukuk Bürosu'ndan Avukat Tuğba ben. Bugün sizlere ferdi kaza sigortalarından bahsedeceğiz. Ferdi kaza sigortaları kısaca nedir diyecek olursak, irade dışında beklenmedik bir kaza sonucu yaralama veya ölüm durumunda kişiye ve yakından, yakınlarına korumaya alan bir kaza sigortası olarak tanımlayabiliriz. Kaza ardından ortaya çıkan maddi zararları teminat kapsamında karşılama görevi görür ferdi kaza sigortaları. Ferdi kaza sigortalarının amacı nedir diye bahsedecek olursak da beklenmedik bir kaza sonucunda kişinin ve ailesinin yaşayacağı maddi sorunları en aza indirme, onları güvence altına alma, kalıcı sakatlanma durumunda sağlık giderlerini karşılama, karşılama, ölüm gibi bir durumda yakınlarının maddi manevi zararlarını gidermek olarak ifade edebiliriz. Ferdi kaza sigortası ne işe yarar diye bahsedeceksek de günlük hayatta gerçekleş, gerçekleşmesi muhtemel riskler mevcuttur. İş kazası, trafik kazası gibi olaylar sonucunda her yıl on binlerce kişi vefat edip sakat kalmaktadır. Bu kapsamda ferdi kaza sigortası ana teminatları ile birlikte vefat ve sürekli ve geçici sakatlık durumlarında hayatınıza devam etmenizi ve oluşabilecek zararlarınızı minimuma indirmeyi hedefler. Ferdi kaza sigortası sayesinde poliçe kapsamında yer alan teminat limitlerine göre sizin maddi manevi endişeleriniz büyük oranda en aza indirgenmektedir. Genellikle bir yıllık olarak yapılır ancak tercihe göre süreleri kısaltma imkanınız mevcuttur. Ferdi kaza sigortasının kapsamı nedir diyecek olursak dört ana teminat belirlenmiştir aslında. Bunlar vefat teminatı, tam ve kısmi maluliyet teminatı, tedavi masrafları ve hastane yatış masrafları şeklinde ayrılabilir. Vefattan kastımız eğer kaza sonucu sigortalı vefat ederse bu kapsamda kişinin yakınlarına, ailesine poliçe teminatında bir ödeme yapılır. Maddi zararları, manevi zararlarını giderilir. Tam ve kısmi maluliyetten bahsedecek olursak da bir kaza nedeniyle tam veya kısmi sakatlık yaşarsa kişi ferdi kaza sigortası kapsamında bir tazminat almaya hak kazanır. Tedavi masrafları aynı şekilde sigorta kapsamında yer alan limitlere göre kişinin tedavi ihtiyaçları giderilmektedir. Hastane yatış masraflarından kastımız da bu kaza sebebiyle bir hastaneye yatmak durumunda kaldığınızda söz konusu hastane, hastane yatış ücretleri, hastane masrafları giderilir. Ferdi kaza sigortası aslında tercihen yapılan bir sigorta çeşididir ve bu sebeple de poliçeye ek teminatlar konulabilir. Ek teminatlarıyla kaza ardından tedavi masraflarının sakatlanma olmasa dahi karşılanması, sel, doğal afet gibi, deprem gibi durumlarda e, tüm zararların karşılanması poliçe kapsamına dahil edilerek genişletebilir. Bu maddeler ek prim ödemeyle sigorta kapsamına dahil edilmektedir. Kişi daha kapsamlı bir sigortadan tercihine göre yararlanabilir. Ferdi kaza sigortaları Türkiye Sigortalar Birliği tarafından genel şartlar olarak düzenlenmiştir. Bu genel şartlardan kısaca bahsedecek olursak da Poliçede temel alan, kaz-, temel alınan kaza tanımı kişinin iradesi dışında gerçekleşen ani hadiseler olarak belirlenir ve bu hadiseler, bu ani hadiseler hususu değiştirilemez bir maddedir. Ferdi kaza sigortası şartları kapsamında birden ve beklenmeyen şekilde ortaya çıkan gazların teneffüsü kapsam içine dahil edilmiştir. Şartlar kapsamında kişi alkollüyken bir kaza, kaza meydana geldiyse bu kapsamda poliçeden yararlanamaz şeklinde kabul edilir. E, kazada adale ve sinirlerin hasar alması, yanık oluşması halinde teminattan yararlanabilir şeklinde bir kapsam vardır. Yılan ve haşeret sokması neticesinde meydana gelen zehirlenmeler, ısırılma ve kuduz gibi durumlarda meydana gelen e, cismani zararlar ve, ve vefat durumları da kapsam dahiline alınmıştır. Bunun haricinde kişi intihara teşebbüs ya da e, bu kapsamda e, bir vefat durumu söz konusu olursa kişinin yakınlarına tazminat ödenmez şeklinde bir e, genel şart belirlenmiştir. Ayrıca bir kaza, son, e, kaza sonrası değil ancak hastalanma sonrası kaza meydana gelirse bu kapsamda teminat alınamaz hastalık ardından meydana gelen kazada. E, ayrıca şartlar kapsamında grev, e, lockout, harp, isyan ardından anılan fiziki hasarlar sigorta kapsamında değerlendirilemez şeklinde belirtilmiştir. Ek bir teminatla e, poliçeye eklenecek e, kapsamlar değiştirilebilir şeklinde de e, genel bir tanım da yapılmıştır. Ancak ferdi kaza sigortası neleri kapsamaz diyecek olursak da e, motosiklet ya da takma motorlu bisiklet kullanımını, spor ve hız yarışlarına katılımı, dağcılık, buz, kar üzerinde yapılan sporlar, vahşi hayvan avcılığı, yüksek dağda avcılık, açık hava deniz balıkçılığı yaparken oluşan hasarlar, terör eylemleri, sabotaj, cinayet, cinayete teşebbüs, kimyasal silah kullanımı, savaş veya isyan durumlarını ferdi kaza sigortası kapsamamaktadır. E, ferdi kaza sigortası zorunlu mudur diye soracak olursak da ferdi kaza sigortası zorunlu bir sigorta türü değildir. Ancak sadece seyahat acenteleri, seyahat turları kapsamında yolcuların her biri için zorunlu ferdi kaza sigortası, koltuk ferdi kaza sigortası yapılması zorunlu tutulmuştur Türkiye Sigortalar Birliği tarafından. Söz konusu sigortadan bahsedecek olursak zorunlu koltuk sigortası e, sigorta ettirenin yani otobüs işletmelerinin e, yararına ve onun hukuki sorumluluğunun üstlenilen bir sorumluluk ve zarar sigortası olarak tanımlanmamış, ferdi kaza sigortasının e, can sigortası türü olarak tanımlanmıştır. Burada sigorta bedeli hasar, e, meydana gelen hesaplanacak olan zarara göre değil, sigorta teminatı kapsamında poliçe limitiyle sadece belirlenmiştir, sınırlandırılmıştır. E, ferdi kaza sigortasını nasıl belirliyoruz? Neye göre değerlendiriyoruz? Fiyatları neye göre e, oluşturuluyor derseniz de burada kişinin e, yaptıracak e, sigortalının yaşı ve mesleği önem arz etmektedir. Buna göre bir e, poliçe kapsamı e, ve e, poliçe teminat limitleri belirlenir. Ayrıca e, ferdi kaza sigortasında bir zaman aşımı var mı diyecek olursak da e, on günlük bir bildirim yükümlülüğümüz var sigorta şirketine kazanın akabinde.
Bunun dışında genel bir e, özel sigortalar için düzenlenen iki ve on yıllık zaman aşımı belirlenmiş. Ancak e, diğer özel kanunlardaki ve diğer kanunlardaki genel zaman aşımı hükümleri saklı tutulmuştur. Bu kapsamda e, ayrıca ferdi kaza sigortasını iptal ettirebilir miyim diye soracak olursanız da bu kapsamda e, iptal süreci sigorta şirketlerine göre değişkenlik göstermektedir. Ya da sigorta sözleşmenizde siz de bu hususu belirleyebilirsiniz. E, eğer iptal etmeniz onaylanırsa e, kalan primleri de ya da e, teminat kapsamında ödemiş olduğunuz primlerin de iadesi mümkün bulunmaktadır. E, tabii ki bu hususu dediğim gibi bir avukat yardımıyla ya da e, sözleşmeniz kapsamında e, değerlendirerek sizler gerçekleştirebiliyorsunuz. E, şimdi bahsedeceğimiz hususlar bunlardır. E, sorusu olan varsa bu kapsamda yanıtlayabiliriz tabii ki.